Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle günlük vlog kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar arkamda duran vatandaş Recep tatilden geldi. Şimdi biz Pokemon oynamaya Ulu Park'a gideceğiz. Bayağı saat 2.30'dan beri ve Pokemon dizisini izliyoruz. Bayağı bir bölüm izledik.
Ha, birinci sezon 9.
13 falan izlemiştik.
bölümmüş. Ben onu 8, 8, 89 diye okudum lan.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi biz Ulu Park'a gidelim.
Neyse.
Oradan sonra tekrardan eve geleceğim. Şimdi arkadaşlar Magnezya'nın oraya geldik. Recep Can da geldi maalesef. Şimdi o gidiyor, ben gidiyorum. O gidiyor, ben geliyorum. Şimdi şunun altına duracağım. Ananı satayım. <laughs> Siz de görün. Kimin? Ay. Ananı satayım, düşüyorum. Ananı satayım, düşüyorum. Şimdi o gidiyor, gitti. Gelecek birazdan. Geldiğinde de ben gideceğim. Oğlu bekleyecek. Ben gideceğim, o bekleyecek. Öyle şu an saat 4'ü 4 var. 5 dakikada gelmesi lazım buraya. Recep geldi. Ben bir tur attım. O şimdi ikinci tur atıyor. Şimdi çok susadık. Magnezya'ya gireceğiz. Su alacağız. Acayip susadım.
Çekiyor lan. Çekme. Ben bitiremedim. Hayır.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Arka tarafta ne var derseniz, arka taraftaki yataklar gitti. Yeni yatak geldi. Yeni yatakları yerleştiriyorum. Şimdi kimse yok evde. <sighs> Çok yorgunum ya. Şimdi vlog yapacağım. Biliyorum kısa oldu vlog. Artık kısa bir vlog olacak maalesef. Ama özel günlerde uzun vlog olacak. Çünkü hem oyun oynuyorum hem üstelik hani izlenmesi düşük hala. Vloglar kısa olacak. Ben bunları hallettikten sonra Pokemon dizisini falan yazacağım. Gideceğim işte içeride yatacağım falan. Ama uyumayacağım. Saat 5'e kadar, 5'te çıkacağım. Magnezin oraya gideceğim. Bisikletle. Neyse arkadaşlar, başka günlük vloglarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Açıklama kısmından diğer kanallarımızdan yapabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.